Kıymetli izleyiciler, insanın iki cihanda mutlu ve huzurlu olabilmesi, ruh ve beden dengesini sağlamasına bağlıdır. İnsan varlığını oluşturan beden ve ruh ikilisinden asıl önemli ve değerli olan ruhtur. Çünkü ruh çıkınca annemiz, babamız veya eşimiz bile olsa vefat ettiğinde hemen onu kabre götürür defnederiz. Zira geride kalan beden bizim için hiçbir şey ifade etmez artık. İnsan midesini doyurup bedenini beslemek için günde 3 defa yemek yiyip defalarca çay, kahve, meşrubat ve su içer. Eğer bir kimse bedenini yeterince ve dengeli beslemezse zamanla zayıf düşüp hastalanabilir. Duruma göre oluşan hastalık onu ölüme bile götürebilir. Nasıl bedenin dengeli ve düzenli beslenmeye ihtiyacı varsa, insan ruhunun da dengeli ve düzenli beslenmeye ihtiyacı vardır. İnsan ruhunun gıdası genel olarak imandır, ibadettir ve güzel ahlaktır. Beslenmesi ihmal edilen bedenin hastalanması gibi aç bırakılan ruh da hastalanır. Bunun sonucunda da zararlı davranışlar ve alışkanlıklar ortaya çıkar. Nefsani haz için içki, kumar ve uyuşturucu kullanmak, şahsi menfaat için insanlara yalan söylemek, insanlara iftira atmak, başkalarını aldatmak, yeterince ve dengeli beslenmeyen hasta bir ruhun göstergesidir. O nedenle mutlu ve huzurlu olmak isteyen insan ruh ve beden dengesini sağlamalı, bedenine ve ruhuna zarar veren gıdalardan ve davranışlardan kaçınmalıdır. Anneler, babalar çocukların sadece sırtını giydirip karnını doyurmakla sorumluluktan kurtulamazlar. Evlatlarını topluma faydalı bir fert, yaratana şükreden bir kul olabilecek şekilde eğitmek, ona hayatın hakikatini öğretmek, ruhunu doyurmak da onların asli görevlerindendir. Ruh ve beden dengesi gözetilerek yetiştirilen çocuklar, ana babasına hürmet, vatanına milletine hizmet, yaratana şükür ve kulluk ederek toplum için huzur kaynağı olurlar. Kendileri de ebedi mutluluk yurdunu kazanabilirler. Ruhları ihmal edilen çocuklar ise toplum hayatını zehir edip, topluma hayatı zehir edip, kendi ebedi yurtlarını da zindan edebilirler. Rabbim ruh ve beden dengesini kurabilme basiretini ihsan eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.